Merhaba. <laughs> Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber oyuncaktan almış olduğumuz şu değişik, birazcık da saçma ama birazcık da anı kalacak şeyi deneyeceğiz.
Şey yapacağız.
Hemen şöyle açalım. Yanlamadan açılıyor. Biraz saçma.
Saçma yapmışlar arkadaşlar.
Evet. Böyle.
Açılmıyor arkadaşlar. Nasıl paketledilerse.
<laughs>
Şimdi dökül.
Şu bantlardan nefret ediyorum.
Benden arkadaşlar nefret etmeyen var mı ya şu bantlardan?
Ya su lazım.
Hadi.
Şurada var işte su.
Hemen alalım arkadaşlar.
Arkadaşlar şöyle bir şey hemen açalım şunu birlikte.
İki tane yapacağız bundan. İki tane çıkarmaya çalışacağız.
Çok az boncuk. Bir de ha içinde su bir şey bir şey varmış.
Az boncuğu. He. Su bir şey bir şey. Tamam, ben hemen suyumuzu alayım.
Ha, iki tane boncuk var. Evet aynen orada boncuk.
Çok az aldım.
<laughs> Ya çok almışsın var ya. Şimdi sel olacak ya.
<laughs> Almıyor.
Şimdi alırsam ne yapacağız?
<laughs> Aldın.
Evet. Evet, kucaklısın işte.
Aldın aldın.
Şu kadar mı?
Arkadaşlar bir tutam aldık. Bir tutam. Su için bir tutam diye
Demek ki az almak lazım.
Demek ki.
Kafaya taktım süsleyeceğim, süsleyeceğim diye.
Burada 15 dakika sonra videomuz sona erecektir.
Bak bir şey söyleyeceğim sana.
Arı deneyelim mi ikimiz de?
Sana bir şey söyleyeceğim.
İkimiz de aynı şeyleri yapalım.
Hiç bana benzemiyorsun zaten.
En iyi arı yetecek gibime geliyor.
Tamam mı? Seni besleyesim de gelmiyor.
Arı bile yetmez hatta.
Tamam mı? Hiç bana benzemiyorsunuz.
Bu tek kişilik aslında. Küçük yıldızlar falan yapmamız gerekecek.
Var ki.
Kızlara gitmek istiyorum.
Dur. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
Kızlar sizi istiyor.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 tane var. 20 tane olmaz.
Evet.
Lazım. O yüzden ben kalp gibi saçma sapan minnacık şeyler yapalım.
Aynen biz kendimiz yapalım.
İlk ben yapayım. Ya da
Oh.
mesela bir object. <laughs> Sebepsiz yere.
Arkadaşlar daha yeni AVM'den geldik. Çok yorgunuz. Her yere dağıldı arkadaşlar. Biz bunları toplayıp gelelim.
Toplayıp gelelim. Geldik. Topladık geldik.
Arkadaşlar toplayabildik.
Şimdi bunu da açacağız.
Başardık. Onu sakin aç.
Bismillah.
Onu sakin açalım.
Tam şu
Dökülecek bu arada.
sakin açtım ama dökülecek inşallah.
<laughs> Arkadaşlar ben arkadaşlarımıza göstermek istiyorum. Şu yıldızlar çok güzel ya.
Arının arkasındaki iğneye benzemiyor mu?
Evet işte o yüzden yapmıştım.
15 dakika sonra videomuz bitecek.
Arkadaşlar. Şimdi ne yapalım?
Şimdi ben ne yapacağımı biliyorum. Bence ikimiz de aynı şeyleri yapalım.
Hı.
Diğeri nerede? Heh.
Öyleymiş. İnsan bir cımbız koyar ya.
Şey, böyle MR'lı buraya falan yapılsa
Gerçekten ya.
Bunu yapan kişi.
Arkadaşlar şunu cımbızsız yapamazsın yani.
Şeylerden güveniyorum. Çay 60 lira.
Ben yapıma bakacağım.
Çok pahalı yahu.
Aldım suyumu.
Kalp yapalım mı ikimiz de?
Yazık günah.
Damlıyor. Okey. Sonra üstüne su koyuyorsun. Sonra kendiliğinden yap.
Aynen. Evet. İçtiği çay neye?
Oo arkadaşlar. Bu bir saat bekleyecekmiş suyla.
Şey gerek Evet, zaten benim problemim
Lafının yanında da aynı.
Böyle hızlıca
<laughs> Çok iyi alın yani. Acayip acayip gerekli bir şey alın.
<laughs>
<laughs> Alın.
Kafamı zaten üzerinde.
Eğer fazladan 2,5 saatiniz varsa.
Ben bir bardak çay içerim lafının yanında.
<laughs> Bunun büyük setini falan alın böyle 10 saat.
Ve biz akşamları kupalarla içiyoruz yani. Yazık günah.
Bir de arkadaşlar şöyle bir eksisi var.
Bakayım olmuş mu? Batarya uzatsana.
Şimdi atıyorum çok uğraştım, bir şey yaptım.
En bilgisayar açılmış mı?
Sonra bir tane taşı kaydı. Hepsi
Ayaktayken çocuğuna da oyuncak çocuklara verebilir misin?
zincirleme gidecek. Çok sıkıntı ya bu.
Birazcık da gereksiz.
Açılmamış.
Bir şey diyeyim mi? Ben izlerken terledim arkadaşlar şu an.
Batarya olmamış. Şarj olmamış.
Bir dakika. Şunu bir çözüp gelelim.
Şarj olmamış.
Evet arkadaşlar biz hemen çözüp geliyoruz.
Çıldıracağım yoksa. Arkadaşlar hazır böyle değişik bir kalp yaptım.
Neyse ki müzik devam et.
Şunu hemen koyuyoruz.
Her tarafına su koymamız lazım. Ve arkadaşlar sıkıntı olan bir saat bekleyeceğiz.
Evet. Nereden biliyorsun?
Okudum bak burada diyor ki 60 dakika diyor.
Değil mi? Orasına Porsche morş lazım yani.
60 dakika dokunmadan duracak diyor. Ama çok fazla koymamız lazım diyor.
Bir de videoda görmüştüm. Çok koyarsanız çok bir şey olur. Az koyarsanız da yapışmaz diyordu.
Bak şöyle yapıyor.
Ama tamamını koyuyor ya.
Arkadaşlar <laughs> beynimiz yandı. Sizin beyniniz yetiyorsa yapabilirsiniz. Biz bu kadar yapabiliyorsak siz böyle bunları uçurursunuz.
Arkadaşlar
Yeter bence. Arkadaşlar bir miktar ama benimkini nasıl yapacağız?
Çok ya.
suyla.
Ben bir saat bekleyeceğim mi seninkinin bitmesini?
Gibi değilim. MR da yorucu.
Ya da köşeye bir şey yaparız. Yapış yapış oldu, döküyorum kendisi.
Keşke yemek de MR çok yorucu. İstanbul falan öyle değil.
Çok yapma hayır ama böyle yaparsan yapışmaz ki.
Ay hiç geçmek istemiyorum ya. Hiç takılamıyorum.
Değil mi? Berbat. Bak mesela şunu kullanır mıyız?
Ay.
Eskisi gibi AVM
Kullanırız.
Bir tane harcıyorum.
Deniyoruz çünkü.
Arkadaşlar azıcık aldım.
<laughs> Yani.
Mesela şöyle koydum, tamam.
Birleşiyorlar da bence.
Bak mesela şunu şöyle koyuyoruz arkadaşlar. Koyduk, tamam. Bunu da yanına koyduk. Azıcık da olsa su aldık.
Çok sıcak, çok sıcak. Az önce 80'de yanıyor, 90'da mı yanıyor?
Bak bir damla sadece. Sadece bir damla.
Şu kapıyı açsana, çıkarsın. Of, kızlar azıcık şu kapıyı açın hele. Vallahi nefes alamıyorum. Burnum tıkandı benim.
Ve yapış yapış oluyor.
Oyuncak alanının şeyin tepelerini açsana.
Anne, benim yaptığım hazır.
Şimdi o bir saat.
Acıdı mı kuzu?
Öyle. Öyle. Bir saat sonra.
Arkadaşlar.
Bir saat sonra görüşmek durumundayız. Şöyle hemen az bir şey ıslattık.
Şimdi ben köşeye kendiminkini yapacağım arkadaşlar.
Seviyoruz. Hayır, burası ıslandı ya. Koyduğun an yapışır.
Direkt yapışıyor. Arkadaşlar bir saat sonra görüşürüz.
Bir saat ne abicim ya.
<laughs> Kardeş bu 15 dakikada olur.
Bu arada ben ara ara kontrol edeceğim. Olduğu an.
Evet.
Çünkü burada kronometre arkadaşlar.
Bir saat diyor da bence bu 10 dakika.
10-15 dakika. Neyse görüşürüz. Bu arada şu çok eğlenceli.
<laughs>
Hele de bunun içine gitmemesi lazım.
Gel.
Bu kadardı. Serra, aman Serra diyorum. Arkadaşlar kamera bir saat duramayacağı için biz bir saat sonra maalesef Part 2'ye gelmek zorundayız. Seviyoruz. Bye.